30 yıllık doktorluk mesleğimde en çok karşılaştığım ve zorlandığım bir sorundur. Bunu nasıl anlatayım? Hastaya bir tedavi uygularsın, ancak hasta sağlıkla ilgisi olmayan birisine sorar veya bir tanıdığıyla karşılaşır, fikir alır. Aldığı fikir olumsuz ise o tedaviden vazgeçer. Bunu bir örnekle açıklayalım. Bir hasta ileri derecede böbrek yetmezliği ile polikliniğimize başvurdu. Yapılan test ve tetkiklerinde diyalize girme zamanın geldiğini kendisine ifade ettik. Hasta kabul etti. Ertesi gün diyalize girmesi için hazırlığını yaparken hasta vazgeçti. Nedenini sorduğumda, ziyaretime gelen bir tanıdığımın tanıdığı diyalize girerken ölmüş. Ben de diyalize girmek istemiyorum, diye yanıtladı. Böyle durumlarda doktorun söyledikleri ve uygulanmak istenen tedavi yöntemi reddedilebiliyor. Halbuki yıllardır diyalize giren ve hayatını sürdüren binlerce hasta var. Ama hasta onları görmüyor, uzun süreden beri diyaliz olan bir hastanın öldüğünü duyuyor ve tedaviyi reddediyor. Uzun süre diyalize giren hastaların geneli diyalize bağlı bir nedenden değil ya enfeksiyondan ya da kalp rahatsızlığından ölürler. Bu hastamız, diyalizi reddetti ve birkaç gün sonra genel durumu daha kötü bir şekilde acilimize başvurdu. Diyalize alındı ve hasta rahatladı. Kısacası ölümden döndü. Bu sadece bir örnek. Başka bir örnek. Birçok kişiden duyarsınız, bir hasta diz ameliyatı olmuş ancak fayda görmemiş. Doktoru tarafından diz ameliyatına karar verilen kişi benzer bir ameliyat geçirmiş biri ile karşılaşır ve bu kişi, aman ameliyat olmayın hiç fayda göremezsiniz, der. Artık doktorun dediği fayda etmez. Yıllardır annem diz sorunu nedeniyle zorluk çekiyor. Ağrı kesiciler kullanıyor. Doktor ameliyat diyor ancak etrafında konuşulanlardan etkilenip olmak istemiyor. Geçenlerde, çok zorlandığı için ameliyatı kabul etti. Sonrasında ağrıları çok hafifledi ve yürümesi kolaylaştı. Şimdi de, dizi ağrıyan tanıdığı kim varsa aman ameliyat olun diyor. Daha önce ameliyatı kabul etmeyen birçok kişi, doktor bey bizi de ameliyat ettir, diyor. Sonuç. İster sağlık olsun ister başka bir sorun olsun, kısacası her ne olursa olsun mutlaka işi uzmanına sorun. Sormayanları yönlendirin. Ne iş yapıyor olursanız olun, bu işte başarılı olanların yanına gidin ve onlara sorun. Bir fabrikada çalışan bir işçi imkanlar dahilinde hedefini yüksek tutmayı hedefliyorsa yanındaki işçiden çok patrona gidin. Kısacası ne yapıyorsan yapın, ne hedefliyorsanız hedefleyin, hep temiz yoldan başarılı olanlara sorun ve onları örnek alın.